Ne biçim insanlar?
Benim kızım içeride perperişan, bunlar düğün dernek peşinde. İnanamıyorum.
Şükürler olsun suratsız doğadan kurtuluyoruz.
Doğa, benim seninle bir şey konuşmam lazım.
Benim de sana söylemek istediğim bir şey vardı zaten. Önemli.
Evleniyorum ben.
Seviyor musun peki?
Hastaymışsın gibi davranıyorsun.
Kızılcık Şerbeti'nden herkese selamlar. Bu hafta ekran başında sinirlerimizi tepemize çıkaracak bir bölümle karşı karşıyayız gibi görünüyor.
Evli adamdan çocuk mu yapılır?
Niye evli adamla yaşamaya başladı zaten? Burada tuhaf olan bu mu gerçekten?
Ben bu kararı kendim vereceğim
Alev ise her şeye rağmen Abdullah Bey'den çocuğu doğurmakta kararlı görünüyor.
ve büyük ihtimalle de doğuracağım.
Ben gidip kız isteme törenini basıyorum. Kızım hamile diye bas bas bağırınıyorum.
Aa, o da ne? Hamile olan Alev'miş.
Bir de ne göreyim? Kızımla kardeşim oyun içinde oyun çeviriyorlarmış.
Babam gitmek isterse bırak gitsin, tamam mı?
Anlaşılan Nursema yeni bir üvey Junior Abdullah istemiyor. Battı balık yan gider diyen Pembe hiç Abdullah'ı bir daha o evden bırakır mı?
Nereye gidiyor?
Ben buna izin vermem.
Umutsa cezaevinden çıktıktan sonra oldukça saldırgan ve içine kapanık bir ruh haline bürünmüştür. Bu da Nursema'yı oldukça korkutuyordur.
Gerçekten iyi değilim ben. İçimde her şeye ve herkese karşı kontrol edemediğim bir öfke var.
Ve bu beni çok korkutuyor.
Fatih ise boşanmak isteyen Doğa için neden bu kadar kıymete bindiğini belki de hepimiz gibi merak ediyor.
Beni istemeyen sensin biliyorsun değil mi? Şimdi mi kıymete bindin?
Evet. Bizim bundan sonra görüşmemiz artık çok zor.
Hemen pes mi ediyorsun gerçekten?
Benim bu aileye verecek kızım yok.
Görkem ise çok etkilendiği Fatih'ten çabuk vazgeçmişe görünse de ailenin zaten Fatih'le evlenmesine artık bu olaydan sonra onayı yoktur.
Kızılcık Şerbeti yeni bölümüyle Cuma Show.